Bir de ben denemek istiyorum demiştik. Size söz verdiğim için aynı çara giriyorum. Final, finale çıkan benle V S atacak dedim ya. Gireyim atayım şunu da. İyi ki geldin ya Zamarano. Vallahi iyi oldu bu, bu saatte geldiğin. Yarın belki yayın açmam. İyi oldu yani geldiğin. Geçeyim Maradona. beş yapan alsın yazmış chat. Tamam, beş yapan alsın o zaman. Güzel olacak zaten V S. Ben de merak ediyorum zaten olacağını. beş yapan alsın. Beyler S'i dediğim gibi çok abartmıyorum ben zaten. Beni biliyorsunuz. Her skill'de bir S atıyorum. Bir saniye, bir saniye. Başla. S atmıyorum şu an. Bende sıkıntı yok değil mi? Normal beyler. Var mı bir sıkıntı S'te? Çok hafif yani. S yok denecek kadar az zaten. İşte benim atacağım S bu kadar yani. Daha fazla atmam zaten. Yani hafif, çok hafif adımlarla geri gidiyorum. Hazırsak başlayalım. Beyler V S'yi, V S başında şunu yapmayı tercih ediyorum ben. Bu tutmazsa eğer üstüne yüzde ile H P'yi doldurmayı tercih ediyorum. Aynen, şimdi yüzde ile doldurup devam etmeyi, mageler vurdu adama. Adama vurmasalardı adam ölmeyebilirdi. Bir durun, burada da mı gene ya? Oğlum bak bir durun, bir durun. Tek yedi adam. Bir durun ya. Vurmayın abi. Ben hazırım. Hazırsan başlayabiliriz. Bir arkamdan çıktı ayak. Beyler dediğim gibi M yirmi ile başlama taraftarıyım. O da başlayacak. Tuttu. on ikide tuttu. Yüzde atacağım. Geliyor eskrim. Gelmiş bile. Yüzde mana at. Pot basmıyoruz beyler. V S başında mana. Çok vuracak çünkü. Şimdi pota geçiyoruz. İkinci spike'ı göreceğiz. V S iki sıfır oldu sanırım. Beyler bu V S'lerde V S'nin başı önemli aslında. Yani şu manayı yukarıda tutmak önemli. V S'nin başında eğer bir tane yanlış pot basarsam bu adam siker yani beyler. Şakası yok yani bu işin. Adım partiye loop da attım kardeşim. Berserker atma. Berserker'i sildim. Hazır mı? H P Booster, H P Booster basma yanlışlıkla. İnşallah yanlışlıkla basmaz. Gel abi başlayalım. Hazırım ben. Hazırım. Yanlış pot bastım lan gene.
Bu V S'yi aldım ben. yüzde yüz bende. Aa, Spike sekti lan. Spike sekmese çok erken ölecekti de Spike'ım sekti amına koyayım. Zamarona gel abi. Abi şu asaslar ne yapıyor? Şu üç as bu adamlar human kesemez ki. Karus kalmadı ya. Abi bir durun ya. Gözünüzü yiyeyim bir durun ya. Başla kardeşim. Başla. Başla. Meyirme attı güzel. Tuttu. Benimki de tuttu. Eskrime bir kür. Vurduğu gibi mana basacağız beyler. Vurdu. Manamızı bastık. Bu V S'yi alamaz daha, imkansız. Manamı çektiler. Manamı çekti piçin oğlu. Devam ediyorum. Sikerim ya. Manamı çekti <laughs> piçin oğlu. Bırakmaz bunlar, V S attırmaz. Sanırım hazırız. Evet ama illüzyon gelecek bana beyler. Sağa sola bakın. Sivit, İbo sağa sola bak. İllüzyon gelecek. Ben başlamadım daha. Ben başlamadım daha ama. Öldüm amına koyayım. Aa, güzel. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Sayıyoruz bu skoru. Çek beni. Bir şey olmaz. üç bir oldu. Zamaringo gel yanıma. Zamarano, Zamazingo değil. Hazır olunca başlarız. Benim duration bitmiş. İyi oldu gördüğüm. Çek abi. Gel abi. Bu V S'yi alma ihtimali yok herhalde. yüzde yüz benimdi ya. Bir vurdular mı bu adama? Bir tane damage geldi V S sonunda. Yanlış görmediysem. Hazırım abi ben. Hazır. Başlayacaksak. Başla abi. Def bastın. V yirmisi tuttu. Güzel. Bir pot basacağım. Bir yüzde mana basacağım. Kesinlikle pot basmam. Şimdi potlara geçelim. İyi damage attı. Oo, lan ben ananı sikim eksi öldüm. Ananı sikim. Eksi öldüm. Nasıl olabilir? Lan orospu çocuğu. Nasıl yaptın bunu? Beyler rezleyin beni. Ben böyle işin amına koyayım. Rezleyin beni.
otuz taş basın. otuz taş basın. Orospu çocuğu geldi tek attı ya. Parti atıyorum, kabul et. Bir saniye rezlesinler. Muro taş var mı üstünde? Var. Aa, rezlendim. Tam partiyi almana gerek yok. Rez attım. Adam sigara içip gelsin o arada. Ya ben böyle vaziyetin içine sokayım ya. Muro Rivel. Aa, N P C'nin Rivel. Neredesin lan? Oç. Ananı bacını. Oo. Oo. Bu piçin canı inmiyor. Vay piç vay. Ben de diyorum guard nasıl tek atıyor. Siktir git lan buradan. Siktir git. Şerefsiz. Başlayalım gel. Tuttu amına koyayım M yirmisi. Ben iki tutmadı. Of, adam tek attı lan. Ben buradan çevirir miyim? Domenico çevirir lan buradan. Kardeşiniz çevirir. Domenico kardeşiniz çevirir. Ne dedim size? Ne dedim size? Adamda S C yok yazmış lan. Nasıl S C yok? Saçma saçma konuşmayın. S C olmasa iki yer adam. Zamarona bekle. Hazırım ben. Koş başla. M yirmi tutmadı. Ben attım. Tuttu. Direkt yapışacağım. Direkt yapışacağım. yetmiş beş tutarsa öldü bu arada. Hadi tut. Tuttu güzel. Öldü. O yetmiş beş tutmasa biz ölmüştük. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Puta basıp sak vuracağım. Bitti V S. Zamarono'nun eline, yüreğine, kalbine sağlık. Gel son bir V S daha atalım. Haksızlık yapıyorsun. Öyle es basma Murat. Siktir lan, ne esi? Şuradan şuraya geldim lan. A, buradaydı V S. Şurada bitti lan V S. Oğlum benim esim S bile değil amına koyayım. Millet şurada V S bitiriyor amına koyayım. Sen buna S diyorsan kanka lütfen oyunu öğrenmen lazım biraz. Ben sana bir S atayım mı? İster misin S? Durun size bir S atayım dur. Arenada izlediğiniz V S'ler var ya, bazıları abartıyor. Bak bir S combo yapalım dur. S nedir göstereyim. Deneyeceğim sadece bak. Şöyle sağlam oynayamayacağım o yüzden. Bak, S yapıyorum hadi. Beyler. S. Geri geri gidiyorum amına koyayım. Dur bir S yapacağım dur. Dur dur. Dur C P gelsin. Bir S oynayayım da S görün amına koyayım. Zamarono'nun eline sağlık bu arada. beş üç mü bitti? Draki, Sel, Draki, Dex, C S S yazmış. Sweet Draki'yi mi satıyorsun lan? Göt. Bekle Zamarono. Ya da beyler siktir edin, S'le uğraşmayacağım. Bir tur daha atayım. Siktir olup gidelim. P K atalım.
Hazır mısın Zamarano? Hazır olunca söyle. Lan bu ne yapıyor? Yarrağı yedin oğlum. Oha adam sağlam bir daha amına ki. Talya takmış. C P mi harcamak istemiyorum ya. Harcamayacağım. Bak keserim, harcamıyorum C P'mi. Lütfen dur. Gel abi Zamarano. Son bir V S atalım seninle. Hadi gel. Hazır mısın? Hazır. Hazır Zamarano. Hazır. Başla. Hadi hadi bak bekliyorum. Hadi. Güzel bekledim bak onlara. Küremizi atıyoruz. Bak yüzde atıp mana basacağız. At yüzdeyi, o vursun, manayı bas. seksen alamaz daha. Çok iyi başladık V S'ye beyler. yetmiş beşi saklıyoruz. Şimdi. Şimdi. Up şimdi. Up şimdi. Minörü kes, pot bas. Amına koyayım, mana çekmiş ölmüştü. Spike vuracağım. Senin ben amına koyayım. Şu piç var ya, haydi babam haydi. Bunun ben amına koyayım. Savarona eline sağlık. Adam ölmüştü, piç vurmasaydı ya. Götünü sikti bir adam var ya, yılın manasını çekti. Yavşak herif. Yavşak herif ya.